<clears throat> Bize de zımba lazım ama.
Plan plan ne?
Yaklaşalım.
Gel.
Oğlum vurulmayın ha.
Yok oğlum manyak mısın? Ne vurulması?
Ben şimdi iki loot'u yapıp buraya geleceğim.
Şu tüpün arkasına gidelim Sercan.
Oğlum sen çok açıktan koşuyorsun ama. Adam olmasın.
Şu an yok yok kimse yok. Balkon serde temiz. Gel.
Oğlum adam yoksa C dört niye kuruyoruz?
Ha lan doğru ya. <clears throat> Balkonda yok. Yani demek istediğim. Ben yavaş yavaş bakacağım içeri var mı yok mu şey.
Onlar yukarı mı gittiler acaba?
Bu kadar kısa sürede lootlayamazlar burayı. Sercan ses duymuyorum ben buradan ha. Kanki burada kimse yok.
Onlar o zaman orayı lootlayıp yukarı gittiler.
Oğlum alan var ya Pochinki'de falan kalacak herhalde ha.
Ben içerideyim.
Lan poç aslında Pochinki'ye C dört kurulur ha.
Pablo. Kesin birine denk gelir.
Burada kimse yok baba.
Aha.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu keke? Ha?
Oğlum köpek aflıyor burada.
Oğlum adamlar buradan oraya geldiler.
Aa gidiyorlar.
Gittiler. Kar doksan sekiz var Sercan. Alacaksın mı?
Yok ya. Alırdım da hiçbir şeyim yok ki.
dört verebilirim.
Dur şurada araba var o zaman bir bakayım.
Oğlum Pochinki'ye gidelim mi?
Gidelim mi o?
Gidelim ma. Madır mudur ediyor.
Oğlum araç yok ya, lanet olsun ya.
Araç yok, lanet olsun ya. Lan işaretlediğim yerde tam ortada ha.
Sercan.
Efendim.
Gel, M yirmi dört sekiz X var burada.
Nerede?
Gel bak, karşındaki evlerdeyim. Yanaklık da var. Her şey var burada.
Ya senin Allah belanı versin ya.
Araç yok ya, yandık.
Onu diyecektim ya. Hiçbir yerde yok.
Sen o sekiz X al, ben araç çözeyim geliyorum.
Bayağı uzağız.
O
Aha jip buldum lan, alayım mı sizi?
Al al beni, hiç kit bulamadım ben ya. Araba da yok burada, gel al bizi.
Tamam keke geliyor. Benzin varsa benzin alın.
Aldım.
Çünkü gidişle dönüşte yetmez.
Lan çantadan yer yok.
Lan araba takip ediyor beni ya.
Sen gel bize, gel bize kafa at bize.
Bize gel vuralım adamı.
Sen gel bize.
Oha Özgür sen nereye gitmişsin lan?
Oğlum beni vur... Oğlum iki araba piçler ya.
Sen bize gelebilecek misin kardeşim?
İzini kaybettir. Alan dışına git, bırakırlar peşini.
Öyle yapacağım zaten. Suya atlayacağım.
Biz öldük Sercan, bende kit yok ha.
Dayan Samet, şu garaja bakacağım.
Niye bu kadar?
Abi hiç araç yok ya, saçmalığa bak.
Niye bu kadar bek? Bir de çok bekledik ya. O da var. Özgür lobide görüşürüz.
Oğlum ya.
<laughs>
La araç buldum.
Ama kendimi leş yaptırtmadım onlara. En azından onlara istatistik olmadım.
Gel.
Buggy vardı sağda. Neyse.
Gidelim mi Samet?
Haydik. Değil mi? Aşağılarda araba var mı? Yok. Solda adam var ha. Araba geldi. Yat Sercan.
C dört attım kaç.
Ahmet öleceksin lan.
Çık Samet, C dört attım.
Oo! Sercan üç kişiyi aldın lan.
Ne oldu?
Ha.
Harbi mi?
Oha. Oğlum bayıldı, öldürsene onları, bayılanları. Lan üçü de baygın, öldürsene.
Aa burada bir adam.
Oğlum şok
Gel gel.
Adamsın.
olmuşlardır ha.
Ha.
Lan sen var ya bu işi biliyorsun ha. Oğlum niye canlı yayın açmadın lan?
Bir de bilerek açtım lan, yayındayız. Bir de bilerek sıktım, tamam mı?
Lan var ya mükemmeldi ya.
Şok, şok olmuşlardır ha.
Nasıldı Özgür? Samet de orada yatıyor ya.
Oğlum adam dibimde kaçamadım ki.
Şuraya baksana. Ama C dört böyle kullanılır abi.
Ya sen var ya harbiden mükemmelsin.
Bir de ara- şey ateş ettim ya, arabayı durdurdular.
Aha.
altı x var burada kanki.
Ama son adamı zor vurdum ha.
Aynen. Dedim öldük kesin. altı x var burada.
Yok, altı lazım değil ya bana. M yirmi dördü var. La adam geliyor.
Nerede?
Biri daha var. Hileye bak. Kaç kişi basmışlar ya. C dört nasıldı?
Geldi.
Samet takip etmemişsin.
Ya Allah'ım yarabbim ya. Ya şöyle bir kere düzgün atla ya.
Öyle olduk ha kardeşim.
Baksana canıma.
Ama son anı seçemiyorum ki.
Oğlum suda son anda boğulmaktan kurtuldum lan. <laughs>
Nasıl oldu peki o?
Son anda yetiştim ya. Mutfağa gittim.
Ben hala C dörtteyim ya.
Oğlum var ya, hakkını verenlerde bugün muhabbeti var ya.
Nasıl yani C dörtte sen?
Oğlum nasıl öyle ya patlama anı. Ben şaşkınlıktan konuşamadım.
Ha, iyi, iyi denk geldi ya.
Denk geldi mi? Oğlum ayarladım lan adamlar geliyor diye.
Tabii.
Ama var ya hep işe yarıyor Özgür, biliyor musun? Ateş ediyorsun ya, basmaya geliyorlar.
Aha,
Abi C dördü bırakıyorum sonra ateş ediyorum bilerek basmaya geliyorlar.
aha.
İşte onlar C dört olduğunu bilmedikleri için üstüne doğru koşuyorlar, hepsi birden çat.
Benim yanımda adam var.
Samet'i aldılar.
İbneye bak, yumrukluyor şerefsiz ibne.
Oha!
Sercan aldılar. <laughs> Oho.
Oho.
Adam öyle bir vurdu ki beni.
Oralar damla iner gibi oldu.
Hile bu. Hile bu.
Adam damdan iner gibi aldı seni.
Beni vuran hile.
Dam.